Sayın müşterilerimiz, sayın aboneler, sizi ISON şirketi selamlıyor. Bu videoda 2K çözünürlüğe sahip popüler HD kamera ISON HD50 SSL modelinin incelemesi olacak. Bu evrensel bir kasada bulunan bir güvenlik kamerasıdır. Onu hem iç mekanlarda hem de dış mekanlarda kullanabilirsiniz. Sıkça soruluyor, kamerayı duvara monte etmek mümkün mü yoksa sadece bu şekilde tavana mı? Onu hem duvara hem de tavana monte edebilirsiniz. Ortadaki bu kubbe döndüğü için onu istediğiniz yöne yönlendirebilirsiniz. Montaj prensibi açısından klasik silindirik kameradan hiçbir farkı yoktur. Kamerayı dışarıda kullanabilirsiniz. -60 dereceye kadar çalışır. IP66 koruma sınıfına sahiptir. Toz ve suya karşı korumalıdır. Ayrıca iç mekanlarda da kullanılabilir. Kamera en modern teknolojiler ve özelliklerle donatılmıştır. Burada son nesil 20 metreye kadar aydınlatma da bulunmaktadır. Burada Sony matris var. Ne kopya ne replikası ne de AliExpress'ten sahte, tamamen orijinal Sony matrisidir. Ayrıca burada VDR, DNR teknolojileri de bulunmaktadır. Gece aydınlatma koşullarında veya kameranın merceğine güneş ışığı girdiğinde çekim kalitesini artıran teknolojiler. Bu kamera ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa yöneticilerimize sorun ve bu videonun altındaki yorumlara yazın. Yeni videoları kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun.